Özür dilerim, ben kapıyı çalmadan girdim.
Söyle.
Bir listeye ihtiyacım var. Cesar'daki tarım arazilerinin listesi gerek. Bulabilir miyiz?
Tamam, Pim'den hazırlamasını isterim. Kendisi sana iletir.
Nedense bunları gördüğüm zaman aklıma geliverdi. Evde herkes bu sebzeli köriyi severdi. Anandi'nin pişirdiklerini. En çok da ben severdim. Ama ben evi terk ettiğim zaman köri pişirmeyi bıraktın sanmıştım. Size birini hatırlattığımda. Beni. Ben çok özür dilerim. Aklınızı karıştırıyorum. Yemek saatinde sizi rahatsız ettim. Siz devam edin. Afiyet olsun.
Jagdish, sebzeli köriyi seviyorsun değil mi? Neden bize eşlik etmiyorsun? Bizimle birlikte.
Evet Jagdish. Otur.
Hayır. Aç değilim. Siz yiyin. Senin pişirdiğin sebzeli köriyi yiyeceğim Anandi. Tabii ki yiyeceğim. Ama şimdi değil. Aileme geri döndüğüm zaman. Ancak o zaman. Şimdi değil.
Ailem Anandi'nin pişirdiği köriyi severdi. En çok da ben severdim. Ama ben evi terk ettiğim zaman köri pişirmeyi bıraktın sanmıştım. Size birini hatırlattığı için. Beni.
Başlayalım mı?
Ben gidiyorum.
Ama daha yemeğini yemedin.
Pek aç değilim. Ama evet. Senden bir şey gizlemeyeceğim. Önemli bir şey konuşmamız gerekiyor. Yarın görüşebilir miyiz? Acaba Shiv? Tamam. Seni bekleyeceğim.
Söyle. Konuşmak istediğin şey neydi?
Shiv, benim sana bir şey söylemem gerekiyor. Ben... Neyse sonra söylerim.
Tamam. İçeri gel.
Efendim, Demiryolu projesiyle ilgili son bütçe hazır. Son kez projeye göz atıp onayınızı verdiğiniz takdirde projeyi Demiryolları Bakanlığı'na göndereceğim efendim. Az önce beni aradılar.
Tamam.
İşte.
Bay Shivraj Shekhar. Projenin bütçesini gönderiyorsunuz değil mi? Üzgünüm ama bütçede küçük bir değişiklik yaptım. Şimdi bu bütçe hayatınızı tamamen değiştirecek.
Shiv, benim dün seninle konuşmak istediğim şey aslında...
Girebilir miyim?
Evet.
Ben kooperatifin teklifini nihayet hazırladım. Planı da hazırlamıştım ama planınızla uyumlu olması için senin ve Anandi'nin yardımı lazım.
Elimden gelen yardımı yapacağım Jagdish. Şimdi Anandi bu...
Anandi? Anandi. Çok teşekkür ederim. Böyle önemli bir şeyi çabucak unuttun mu?
Ama ben bu iyiliğini hiç unutmayacağım Anandi. Dün ailemi ikna ettin ve Nandu'yu görebilmem için onların iznini aldın. Doğrusunu istersen benim hiç umudum yoktu. Ama senin yardımın benim için her şeyi değiştirdi Anandi. İsteseydin sessiz kalabilirdin. Bana yardım etmeyebilirdin. Ama öyle yapmadın. Sen beni anladın Anandi. Nandu'ya olan sevgimi anladın. Yaşadıklarımızdan sonra benim sorunlarımla bir daha asla ilgilenmezsin zannetmiştim. Ama Anandi, bana yardım etmekle bana yeniden umut vermiş oldun. Senin yardımın sayesinde Nandu'yu yeniden geri aldım. Babaannemi de geri alacağım. Ve yavaş yavaş bütün ailemi geri alacağım.
धीरे धीरे अपने पूरे परिवार को पालूंगा।
Doğrudan olmasa da dolaylı olarak bana çok yardımın dokundu. Yaşadığın zor günlere rağmen yine de bana destek oldun. Ve bu da seni özel bir insan yapıyor. Sen müthiş birisin. Bunu daha önce hiç söyledim mi gerçekten bilmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki bana her zaman destek oldun. Eski günlerde ev ödevlerimi sen yapardın. Bugünse Nandu'yu geri almamı sağladın. Sadece Nandu da değil. Her zaman aileme yakın olmam için uğraştın. Onlara karşı beni hep övdün. Ama o kadar budalıyım ki bugüne kadar yaptıklarını anlayamadım. Ama bugün içtenlikle söyleyebilirim ki dün yaptığın o şey için bir kez daha teşekkür ederim.
Tam duygularını anlamaya başladığımı düşünürken son anda yanılıyorum Anandi. Açık fikirli olup olamayacağını artık gerçekten bilmiyorum Anandi. Ama beni bir kez daha etkiledin.
Ben de dün seninle bu konuyu konuşmak istiyordum Shiv. Hatırladın mı? Sana mesaj bile attım. Beni yanlış anlayabileceğin düşüncesi canımı sıkıyordu ve...
Konu kapandı. Neden bu kadar gerginsin?
Çünkü bunları sana söyleyen ben olmadım. Jagdish söyledi.
Bu neyi değiştirecek ki? Sana olan güvenim o kadar az mı ki başkalarının sözleriyle yok olup gitsin?
Teşekkür ederim.
Nohut lapası sever misin?
Evet.
Öyleyse sıkı dur. Evde pişen un lokmalarım var. İşte burada. Bu sabah kahvaltı yapamadım. O da sefer tasıma koymuş. <laughs> Alsana, tadına bak.
Çok lezzetli.
Şüphelerim doğru çıktı. Hastalık, kuş gribi.
Artık bunun kuş gribi olduğunu biliyoruz, evet. Köyde olası bir kaosu engellememiz gerekiyor. Hastanedeki personel sayısını artırın. Dinle Anandi. Köylüleri bu hastalık ve belirtileri konusunda bilgilendirmen gerekiyor. Buna hemen başla. Ve ben de Sağlık Bakanlığı'nı arayıp Jetsar için yardım talep edeceğim. Jagdish, durumdan sen de haberdarsın. Ayrıca doktorsun. Burada bize yardım etmen iyi olacak.
Bunu söylemene bile gerek yok. Bu benim vazifem. Gidelim.
Hadi iç bunu.
Anandi? Bu halde neden buraya geldin? Sana defalarca söyledim, kendine dikkat etmelisin dedim. Nasıl bu kadar umursamaz olabilirsin? Ya hastalık sana da bulaşırsa?
Kaymakam Bey nerede acaba?
Şuradaki koğuşta efendim.
Burada çok fazla zaman geçiriyorsun. Üstelik tedbir almadan. Lütfen bana kızma Anandi. Ama buradan gitmelisin. Eve git ve dinlen. Üstelik şu anda hastalık kontrol altında. Çok halsiz görünüyorsun. Vücudun bu virüsle savaşacak kadar güçlü olmazsa çabucak hastalığa yakalanırsın. Yani lütfen. Sen de biliyorsun. Vücudun antibiyotiklere karşı hassas. Hatırlıyor musun? Sırtında kızarıklıklar oluşurdu. Geceleri ilaç aldığında sabahleyin dudakların kupkuru olurdu. Ayrıca sen...
Affedersin. Buna hakkım yoktu. Ondan sen sorumlusun. Anandi'ye iyi bakmalısın. Buraya gelmesi doğru değil.
Gereken tedbirleri alacağım. Ama buraya gelmem çok önemli. Bir sürü hasta insan var. Evde kalamam ben.
Tahmin etmiştim. Bu meselede kimseyi dinlemeyeceksin. Peki. Ama gerekli tedbirleri almak zorundasın. Ben artık gideyim. Lale'ye yardım etmeliyim.
Hoş geldin.
Kesariya Balamu.